Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bol sürprizli bir video ile karşınızdayım. Bakın bu ispençlerimizi bizim bölmeli kafeslerimizin bulunduğu. Aslında burası artık üretim kümesi diyebiliriz. Çünkü bütün anaçlarımızı burada topluyoruz. Oraya aldım. Çünkü bu adamlar küçük küçük adamlar. Öbür tarafta büyük hayvanlarla bir kavga derdine düştüler. Tüneye çıkmıyorlar. Altta eziliyorlar. Bunları mecbur buraya aldım. Şimdi böyle serbest geziyorlar. Şu alttaki kafesin kapağını da açık bıraktım. Bu arada arkadaşlar bu kafese de bıldırcınları alacağım. Öyle karar verdim. Şimdi bu talaşı alıp kum koyacağım oraya. İnşaattan kum getireceğim. Biraz da kül karıştıracağım içine. Bıldırcınlar çünkü bizim yarka kümesinde bayağı yer kaplıyor. Orayı daha farklı değerlendirmeyi düşünüyorum. Bıldırcınlar burada güzel olur. Bakın siyah ispencimiz görünüyor mu? Görünmüyor şu an. Şöyle aydınlatabiliyor muyuz? Biraz daha flash açmadım ama. Yok, görünmüyor. O içeri girmiş bile, talaşlarla oynuyor. Şimdi arkadaşlar başka ne sürprizler var? Japonezlerimiz ötmeye devam ediyor. Şöyle kümesimize girelim. Blue Americano'ları aldım. Dün video yükleyemedim arkadaşlar. Çünkü İbrahim'le işimiz çok uzun sürdü. Sabaha karşı bitti. Öyle olunca video yükleyemedik. Bakın Japonezlerimiz yerine alıştı. Bugün klasik renkten yine yumurta aldım Allah'a şükür. Bir tane de olsa bu adamlarda herhangi bir hareket yok şu an. Bunlarda da aynı şekilde. Dediğim gibi çok uzun sürdü çalışmamız. Ana kucağı yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi Allah izin verirse ana kucağının yapım videosunu İbrahim paylaşacak. Detaylarını da işte malzeme ölçülerini, malzeme listesini, maliyetlerini benim kanalımda paylaşacağım. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Elinizdeki listeyle bir marangoza gidip çıtaları kestirdiğinizde, hatta OSB'yi bile kestirebilirsiniz. Daire testleriniz yoksa. Ölçülerde kestirdiğinizde sadece bir tane şarjlı tornavidayla bunu monte etmek kalacak. Isıtıcısına kadar, otomatik suluğuna kadar böyle detaylı bir ana kucağı yaptık arkadaşlar. Hani bu piyasada 800 lira 1000 lira istenen ana kucaklarından ki ölçüler daha büyük, daha yüksek. Yani anaç bile saklayabileceğiniz. Bakın şu an bizim bu yüksekliğimiz 1.90. Biz 4 tane kümes yaptık buraya. 4 katlı 1.90'a. Ortalaması ne yapar? 47-48 santim. Orada ana kucaklarımız yanlış hatırlamıyorsam 2 metrenin üzerinde ve 3 kat arkadaşlar. Yani 2.05 olması lazım ve 3 kat yaptık. Bayağı yüksekler. O yüzden şimdi göstereceğim bu ırkı bile orada zorlasanız beslersiniz arkadaşlar. Kim var burada?
Bakın Brahmalar buraya geldi bu adamlar. Tabii tavuklar, adamlar bilmiyorum. Yani bu Emrah Bilgi bunların sırt tüylerinden cinsiyet ayrımını tarif ediyor videosunda da. Ben baktım sanki hepsi tavuk gibi. <laughs> Ama şu bir tanesi bayağı uzadı. O muhtemelen horoz arkadaşlar. Bu Brahmalar tüneklere çıkmıyorlar. Tüneklere çıkmadıkları için de bakın tertemiz olmuşlardı. Bunlar rahatsızdı ana kucağında beslediğimde. Şimdi yine her taraflarını çamur yaptılar. Muhtemelen şuna bir horoz bindi de çünkü ayak izlerine bakarsak. Ama bunlar daha yumurtlamaya zamanları vardır. Çünkü Brahmalar geç yumurtluyor. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam 6 aylık falan olması lazım henüz. Ama bakın arkadaşlar yine bayağı büyüdüler. Bunlar çok rahatsızdı. Bunlardan kayıplarım da çok oldu benim. Şu an 3 tane kaldı. Birinin gözü arkadaşlar muhtemelen tek gözünü kaybetti. Hangisiydi o? Muhtemelen şu hayvan. Tek gözünü kaybetti. Çok iltihaplıydı. Yani ona 3-4 tane ilaç uyguladım. Ama kurtardık Allah'a şükür. Şimdi artık bu adamlar bu bölmede. Bu adamların bölmesi burası. Çünkü tüneye çıkmıyorlar. Öbür tarafta sıkıntı yaşıyoruz. Baktım yine keyifleri kaçıyor. Hasta olacaklar. Hemen ayırdım bunları. Şimdi Splash Americano'ları alacağız dedik buraya. Aslında şu köşeye alacağız. Porselen cüce koşinlerin olduğu yere. İbrahim onları aldıktan sonra ben benim Blue Modlet'lerle onları ayıracağım. Farklı bir yerde onları büyüteceğim. Burada değil. Burada çünkü anaç hayvanlarımız olacak. Şimdi Splash horozumuzu kaybetmiştim. Şu yukarıdaki hayvan aslında bizim geçen seneki anacımız. Ama ibik muhtemelen tavuk ama ibiği uzadı gibi. Çünkü horoz değil bu. Ama bakın şimdi Blue Americano horoz getirdim bunların yanına. Geçen bir arkadaş yorumlarda yazdı. Abi australorp gibi Americano'larda da renk kırması olmaz. %50-50 atar dedi. Bakın şurada çok güzel bir tavuğumuz var ama çok utanıyor. Arkasını dönüyor. Bayağı sakallı. Şimdi kapılarını açmıyorum arkadaşlar. Özellikle telin arkasından gösteriyorum. Belki görüntü kötü oluyor ama çok korktular. Bunları gece taşıdım buraya. Şu an yine saat 12'yi geçti. Bakın şöyle tellerin arkasından göstereyim. Öyle olunca bu hayvanlar uykudan kalktı. Rahatsız oldu. Demek istediğim şu arkadaşlar, bakın bayağı bir ibiği var. <laughs> Horoz gibi. Ama aslında horoz değil. Bakın çünkü bu ondan çok daha küçük bir hayvan. Şöyle bir açayım. Korkmayın, sakin olun. Aha kaçtı. Bakalım ispençlerin yanına gitti arkadaşlar bakın. Bunlar da gitmek istiyor. Şimdi arkadaşlar gel buraya. Biraz sakinleşin.
Şimdi bir de arkadaşlar bu splashlar bizim yan taraftaki kümesteydi. Heh, bu adam döndü önünü. Pardon bayan. Evet, bunun da ibik bayağı uzamış. Ama şu hani horoz mu diye şüphelendim de yok, bu geçen seneki hayvanım. Horoz <laughs> folluğa girecek, yumurta yapacak herhalde. Horozun ibiği gösterecektim ama kaçtı. Şu Amerikano'yu şuraya bir gönderelim. Şimdi arkadaşlar ispençlerde de şöyle bir şey. Bakın şu bir tavuk. Orijinal. İbik, tırnak hepsi tutuyor. Bu horozumuz hakeza öyle. Güzel bir horoz hatta. İbik falan çok güzel oldu. Öttü zaten, yeni öttü, duydunuz. Bakın şu tavuğumuz balta ibik. Renkler falan çok güzel. Tırnak tutuyor. Ama balta ibik. Onun yanındaki bakın şu horozumuz da ötüyor. O da gayet standartlarda. Ama şu iki tavuk da balta ibik. Burada orijinal ibik olarak şu siyah ve yanındaki kahverengi hayvanımız var. Diğerleri balta ibik. Ama ispençler. Ufak bir kırmalıkları var. Bakayım şu aşağıyı kapattık. Burada hayvan kaldı mı? Yok. Buradan da arkadaşlar bir tane horoz cüce koşinimizi aldım. Çünkü 2+2 tavukları çok yoruyor. Olacak iş değil. <laughs> Hatta bunları bulabilirsem bir iki tane daha tavuk bulacağım. Black Mottled cüce koşin. Güzel bir renk. <laughs> Bunlar da şimdi dışarı çıkmak istiyor. Sen ne kadar çok ötüyorsun o boyla ya. Arkadaşlar bu küçük ırkların da sıkıntısı. Çok cırtlak ötüyorlar. Bunları da göstereyim arkadaşlar. İbrahim daha almadı bu hayvanları. <laughs> Kümesleri bitti İbrahim'in. Artık videolarını zaten görmüşsünüzdür. Bakın şu Blue Mottled'lerin güzelliğine bakın. Ben çok seviyorum arkadaşlar bu beyaz gri hayvanları. Adamımıza da bir maşallah isteriz. Çok güzel. Porselenler zaten arkadaşlar en sevilen rengi neredeyse cüce koşinin. Herkes çok beğeniyor. Bunları 7+2 diye aldık. <laughs> 6+3 oldu. 3 artı 1'i benim. <laughs> Artık 3 artı 2'si İbrahim'in. Geçen konuştuk, abi diyor horozun ölürse horozu 2 katı fiyatına satacağım sana diyor. Dedim yapacak bir şey yok. O da dedim bizim kısmetimiz. Amerikanlılar biliyorsunuz arkadaşlar. Onları devamlı gösteriyorum. Videoyu hiç uzatmayayım onlarla.
Şimdi şu ispençlerimizi şöyle bir göstereyim. Oradan Blue Americano'ları göstereceğim. Çünkü Blue Americano'larda şöyle bir netleştirelim. Heh. Blue Americano'larda 10+2 takımı yaptım. Ama şu an 11+3. Çünkü 1+1'i bir arkadaşa ayırdık. Şimdi Blue Americano'lardan diğer takımlardan da sattıkta olanlar var. Hani o kaporasını verdiği için hayvanı ayırdık bir sıkıntı olmasın diye. Şöyle bir açayım. Bunları da arkadaşlar aldım buraya. Ay girme içeri sen. Şu rengi, koyu rengi şöyle göstereyim. Kaçtı arkaya. Ayt. Bakın şu koyu rengi özellikle aldım. Bu Blue Americano'da olan bir renk. Bakın şöyle. Hani bu herhangi bir kırmalık falan değil. Bu bayağı güzel koyu bir rengi bunun. Bakın ayaklar falan gayet standart. Yani normal Blue Americano'nun tavukları şu renk oluyorken şu renkte atıyor arada. Daha koyu rengi. Şimdi 10+2 olacağı için çeşit olsun istedim. Bakın bunların hepsi zaten aynı. Bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Bakın. Bol küpe, bol sakal. Bu hayvanlar daha kılavuza yeni giren hayvanlar. Bakın şu bir horozumuz. Şurada bir horoz var. Bir de arkadaş ayırdığımız bu horoz var. O biraz daha büyük. Burası da o şekilde hazırlandı. Şöyle kapılarını kapatabilirsem, becerebilirsem. Bir elde kamera varken zor oluyor arkadaşlar. Evet. Splash Hanım, senin evine girmen lazım. Şimdi arkadaşlar bu ispençleri bu aşağıda dediğim gibi büyütmeyeceğim. Oraya bıldırcınları koyacağım. Bıldırcınlar orada iyi olacaktır. Bu ispençleri ama ayıracağım. Belki bıldırcınları çıkaracağım kümese koyabilirim. Çünkü o bayağı büyük. İspençler sıkıntı oluyor. Bunları salacağım yine bahçeye. Bunları ayırma gibi durumum yok. Çünkü bunlardan herhangi bir üretim yapmayacağım arkadaşlar. Hani şu orijinaller biraz daha büyüdüğünde bir bakacağım durumlarına. Belki o zaman ayrı bir bölme yaparız ispençlere. İspenç, sultan gibi yerli ırkları beslemek istiyorum ben. Hatta Hacı Kadı var. Sinop Gerze tavuğu. Belki onu bile besleyebiliriz. Yerli ırkları beslemek lazım. Geçen bir arkadaş eleştirdi haklı olarak. Trabzonlusun dedi. Trabzon Google'lusu yok dedi. Olması lazım, doğru. Ama arkadaşlar görüyorsunuz o kadar çok çeşit var ki. Yani buraya yeni bir kümes inşa ettim. Anında doldu, bakın bitti. Daha Lakenvelderler yok. Cream Legbar'ı hiç ayırmamayı düşünüyorum artık. Yani ondan üretim yapmayacağım. Lakenvelder yok burada. Brakel takımım var. Yarkalar büyüdü bayağı. O yok şu an.
Başka neyimiz var? Vayandotlar var. Şimdi GSG yumurtası attım ama onların ayrılmasına daha 7-8 ay var. Allah'tan. <laughs> Sen de mi oraya çıktın? Bakın arkadaşlar, bir maşallah esirgemeyin, gayet güzel hayvanlar. Yani Amerikanolardan zaten bir şüphemiz yok. Kendi hayvanlarımız olduğu için. Ben bunlara 2 senedir bakıyorum. Onlar da sürpriz olmuyor Allah'a şükür. Ama böyle dışarıdan aldığımız yumurtalarda bazen böyle balta ibik falan oluyor ama maşallah sana. Çok güzel arkadaşlar ispençler ya. Renkler falan. Siz de beğeniyor musunuz? <laughs> Bakın şu arkadaki hayvanımızın rengi ayrı bir güzel. Yani ispençlerde mesela diyelim ki hayvanınız bu renk, anaçlarınız. Yani çıkan civciv bu renk çıkabiliyor. İspençte öyle standart bir renk yok. Yanlışım varsa arkadaşlar düzelsin. Bakın şimdi bunlar aynı anne babalardan çıkan yumurtalar. Yani farklı iki yerden yumurta yok. Bakın renkleri. Düz siyah var şu hayvanımız. Onun yanındaki şu kahverengi benekli hani porselene benziyor gibi. Bakın şu siyah beyaz horoz var. Hiç alakası yok. Onun yanındaki hayvan bambaşka. Şu renge bakın. Bu da sarı üzerine siyah gibi. Yani bu ispençlerde böyle bir durum var. Orada bir eşleşme durumu oldu. İyi iyi, Blue Americano'larda eşleşmeye başladığına göre. Yani kılavuzlar görüyorum. Size de gösterdim videoda. Ama hani oturup hayvanları <laughs> bekleyemediğim için hangisinden hangi kılavuz çıktığını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, durumlar böyle. Şu hanımefendiyi ben yerine sokayım. Bakın arkadaşlar, yine klasik siyah ayak Americano. Bu hanımefendiyi yerine sokacağım. Blue Americano'ların suyu yok. Bu splash'ların suyu yok. Şuna bir hortum bağlayacağım şimdi. Allah'tan hazır. Hemen şuradan alacağım bir T ile. Onu bağlayacağız. Ama işlerimiz var. Yani normalde arkadaşlar mantıklı bir sayıda yaparsanız çok zor değil. Ama böyle bizim gibi abartırsanız sayıyı biraz zor oluyor. Çünkü aynı zamanda şantiyem var. Çalışıyoruz da. O yüzden kolay değil. Evet, bu hanımefendilerle. Bakın arkadaşlar, bu hayvan sakal küpe hiç yok gibi. Bunu biraz büyüteceğim. Bir göreceğim ne oluyor. Yani şöyle ayak rengine de bakarsak ayaklar siyah ama şu arada kırmızılıklar var. Hani dışarıda hava soğuktu, bugün yerler ıslak. Yani altlarında normalde böyle bir kırmızılık oluyor bunların da. Ama hani şu hayvana bir bakacağım. Nedir durumu? Normalde olması gereken olay bu. Yani bizim istisnasız bütün hayvanlarımızda, özellikle Amerikanolarda şu görüntü var arkadaşlar. Sakaldı, küpeydi.
Bu şaşmıyor. O yüzden bu hayvan ya yoldular. Çünkü bu ligorin kümesimizin oradaki... Hadi çıkın, siz de çıkın. Onlar da kaçtı. Hadi sen de kaç. Bu çünkü Amerikano kümesimizin oradaki hayvandı. Belki sakallarını yolmuşlardı. Normalde standart bu. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu adamımızla, şöyle dik dik yürüyüşlü adamımızla sizlere veda edelim arkadaşlar. Çok toz oldu bu hayvanlar uçuşunda. Netleşmede sıkıntılar oluyor o yüzden. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.